Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Kralı'na hoş geldiniz. Bugün size birlikte Minecraft'ta cehenneme nasıl gidiliyor onu göstereceğim. Arkadaşlar izlemenizi tercih ederim çünkü yüzde yüz oluyor. Arkadaşlar bunun için sadece ve sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Oyunda göstereceğim. Arkadaşlar oluyor, yanlış anlamayın. Olmuyor diyenlere de bakmayın sakın, yorumlarda olmuyor deyip yazabilirler. Arkadaşlar bakın, arama kısmına o yazdığınız zaman şu siyah obsidyen çıkıyor. Bunu alıp ondan sonra buraya tekrardan çakmak yazıp şu çakmak taşını alıyorsunuz arkadaşlar ve şunu şuraya bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Yukarı çıkalım. bir, iki, üç, beş arkadaşlar. Alalım şuraya da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu çakmak taşımızı alıp buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi portalımız hazır. Arkadaşlar bunları korkuyorum şu anda ben. Gidelim. Girdik arkadaşlar. Korkutucu gelebilir. Bu cehenneme gidiyoruz. Evet, şuradan nereye geldik biz? Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi portalımız burada. Cehennemdeyiz. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı acaba? Ben tam bilmiyorum açıkçası. Envanter falan mı acaba?